Şimdi cezri olan, yani köklü olan tedbir nedir? Köklü olan tedbir bir defa efendim Bismillahirrahmanirrahim. Bu içkinin, cigaranın bu memleket satında üretilmesi yasaklanmıştır. Bitti. Birinci kalem, bu memlekete içki giremez. Bu memlekette içki üretilemez. Bu memlekete tütün giremez. Bu memlekette tütün yetiştirilemez. Bitti. Bu ne kadar düşürecektir? Bu tabii imparatorluk döneminde tecrübe edilmiş meseledir. Şiddetli kanunlarla. Durduramamış tamamını %100. Lakin biz %1 kazanç elde etsek biz ona razı olacağız şimdi. Biliriz. Şimdi imparatorluk döneminde yasak edilmiştir. Murad-ı Rabi 4. Sultan Murad Cennet Mekan zamanında bütün padişahın şiddetine rağmen gene tiryakiler kaçak da olsa oradan buradan gene tedarik ettiler. İçen bulundu ama çok düştü. Hiç olmazsa yeni alışkanlık önlenmiş oldu. Yani bizim en azından kazancımız yeni alışkanlıkları önleyebileceğiz. O eski, onlar zaten giden gitti. Yeniyi zararın neresinden dönülse kârdır, yeniler alışmayacak. Binaenaleyh birinci kalem budur. İkinci kalem, çünkü biz bunu ne için yapmaya mecburuz? Çünkü alışmış, kudurmuştan beterdir derler. Bir atalar sözü var. Biz alışmış kimseye alışmış olduğu şeyi ne kadar güç eline geçirmeye efendim meydanı daraltırsak onlar o miktarda onu azaltmaya mecbur olacaklar. Azaltılacak. Yani güç elde edildi mi o zaman şimdi bütün kolaylıkla bunlara malik olabiliyor. Hiç manisiz, hiç yasaksız. Lakin Cenab-ı Hak kadir ve muktedirdir, alim ve hakimdir. Bu ümmül habais dedi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, Habibullah. Şerrin, her habis işin, her kötülüğün anasıdır dedi. Bu söz yerini bulacaktır. Fiilen görüldü. Sadaka Resulullah. Hakkan ve sıdka peygamberdir. Bu insanlık onu dinleyecektir. Muhakkak dinleyecektir. Dinlemesin olamaz. İşte 60 senedir veya Anadolu Harekatı'nda yasaktı. İstiklal Muharebeleri zamanında içki kullanılması katiyen yasaktı. Kimse içemezdi. Allah bize zaferi müyesser ettikten sonra biz şükrane olarak bunu yaptık. Ve millet bugünkü hale geldi şimdi.